O, yaklaşık on senedir çobanlık yapıyorum. Biz e, normalde üç kardeş olarak e, üç bin koyunu otlatıyoruz. Zaten e, zor günlerde babam bize yardım ediyor. E, şu anda e, koyunlarla, kardeşle birlikte koyunların peşindeyiz. Yaz, kışın demeden e, çobanlık yapıyoruz.
Bana ne gelecek? Önümüzdedir. Köpekler var. Kurt olursa hemen.
Zaten bizim köpekler bırakmazlar.
Valla güzel bir meslektir. E, biz seviyoruz, severek bu işi yapıyoruz. on on senedir biz bu işi yapıyoruz kardeş olarak. Yani çok güzel, yani mesleğimizi beğendi, beğeniyoruz. Zorlu yani e, yağmur yağdığı zaman, hava soğuduğu zaman tabii ki babam kardeşim onlar biz birbirine yardım ediyoruz.
Evet, üçümüz de evliyiz. E, şu anda yan yana sadece koyunlarımızı otlatıyoruz. Üçümüzü değiştiriyoruz. Bazı günlerde hava soğuk olduğu için biz üçümüz birlikte gidiyoruz. Normalde iki kişi gidiyoruz. Hava iyi olduğu sürece değiştiriyoruz. Vallahi köpekler sadece e, kurtlara bırakmıyor. Sadece e, koyunlara gelmesin. E, öğlene doğru yemeğimizi, çayımızı içiyoruz.
Üç bir tane e, koyun otlatıyoruz. Üç kardeş beraber gidiyoruz. Biz yazın yaylada kalıyoruz. Bölgeler var. E, bir yaylayı bitiriyoruz. Ondan sonra diğer yaylaya geçiyoruz. Ondan sonra iki üç ay sonra e, köyün karşısına e, tarlalar, e, çaylar biçiyorlar. Biz ondan sonra oraya iniyoruz. Şu anda havalar şartları biraz e, biraz sert gidiyor. Sis var. Çok e, bu sene çok bir sis var. Aa, Bu aralarda e, kurtlar da çok var ama bizim köpekler e, yani iyidir, bırakmıyorlar. Sabah e, saat e, altı buçuk yedi civarında çıkartıyoruz. Akşam da saat dört buçuk beş beşten köye iniyoruz. En zor e, günleri e, bu mevsimdir. Sonbahardadır. Zaten yazın biz e, yayla çıktığımız zaman e, bir kişi akşam geliyor, e, sabah gidiyor eve. Gece koyunlarda e, başında bekliyor ya yatmıyor. İki kişi yatıyor. O sabah eve geliyor, evde yatıyor.